Sevgili Oğlak Burçları, yirmi bir yirmi yedi Şubat haftasıyla birlikte Şubat ayını da gönderiyor olacağız. Evet, bir süredir sizin kendi burcunuzda Venüs ve Mars kavuşum halindeydi. Beraber dans ediyorlardı. Bu da sizlere kendi burcunuzda oluşu sebebiyle sizinle ilgili konularda, yani enerjiniz, fikirleriniz, farkındalıklarınız, imajınız, yetenekleriniz, kendinize ait olan şanslar, fırsatlar, koşullar, belki aşk, sevgi, e, sağlık ya da iş gündemleriniz, benliğiniz, kararlarınız, yani size dair konularda bir süredir belki de mücadele verdiniz, kafanız karıştı, gelişmeler yaşadınız, zorlandınız, güçlükler yaşadınız, belki tıkandınız. İşte artık bu konularda bu hafta netlikler yaşayacaksınız. Karar aşamasındasınız, dönüm noktasındasınız. Artık bir yol haritası belirleyeceksiniz. Ayın da yirmi beş Şubat'ta bu bölgeye gelmesiyle birlikte duygusal, olumlu, ılımlı kararlar ve yaklaşımlar içinde de olabilirsiniz. Diğer yandan Güneş'in de e, balıkta üç dereceye gelmesiyle Formalhaut sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Sorumluluk bilinci artacak. Finansal konularda büyüme, güçlenmeler yaşatabilecek sizlerde. dört dereceye geldiğinde ise Deneb Adige sabit yıldızıyla kavuşum yapacak. Parasal konularda veya bilimle ilgili konularda güçlenmeler, destekler getirecek. Belki yeni bir e, bilimsel bir konu ile ilgili e, eğitimlere katılacaksınız. Yeni yeni eğitim e, seminerleri veya kursları ile ilgili gündemleriniz olacak. E, kişiler arası iletişimlerde şirinlikler, sevimlilik gibi etkiler getirebilir. İletişimlerinizi güçlendirebilir veya sanatsal konularda destekler getirebildiği gibi estetik konularda, sanatsal konularda güzel etkiler de yaşatabilir bu sabit yıldızın etkisiyle. Ay hafta başında Akrep Burcu'nda olacak. Haftaya bu etkilerle başlanacak. Yani hisler, hırslar, tutkular artmış olacak, libido yükselmiş olacak. Arkanızdan çevrilen işleri veya sırları öğrenmiş olacaksınız belki de. Ay e, hafta ortası yayda olacak. Hafta ortası biraz daha gezme, tozma, yeni yerler, yeni kişilerle tanışma ihtiyaçları artacak. Yani özgür olmak ve gezmek ihtiyacı hissedeceksiniz ama haftanın geri kalan zamanlarında ise e, Ay Oğlak Burcu'na geçeceği için biraz daha ciddi bakacaksınız konulara. Daha sabırlı, daha disiplinli, e, daha e, disiplin odaklı olmaya çalışacaksınız. Kendi burcunuza geçişiyle birlikte de kendiniz ile ilgili konularda daha kararlı, daha disiplinli, daha sorumluluk bilinciyle hareket etmeye başlayacaksınız.
Ee, diğer yandan yirmi beş Şubat'ta yaşanacak olan bir açımız var ki bu e, artı eksi iki günü etkileyeceği için hafta geneline damgasını vuracak. on bir derece Kova'daki Merkür Uranüs ile kare açı yapacak. Saat sıfır beş yirmi birde gerçekleşecek olan bu kare açının etkilerini sizler daha çok ikinci ve beşinci ev alanlarınızda yaşayabilirsiniz. Yani parasal konular, gelirler, mali konular, finansal konular, maaşınız, kazançlarınız, para akışı, üreterek kazandıklarınız, alım satımdan kazandıklarınız, hak ettiğiniz mali ödüller, mali değeri olan mal varlıklarınızla ilgili gelişmeler ya da kendi öz değerinizin e, kıymetini bilme durumlarıyla ilgili gündemlerde e, biraz gerginlikler, ani fikir değişiklikleri, yeni oluşumlar yaşayabilirsiniz. Bir anda hiç beklenmedik gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. on bir derece Kova'da bu kare açı yaşanırken Armus sabit yıldızı da aynı alanda on bir derecede olmasıyla e, bu kare açıya etki edecek. O da e, dengesiz tutumlar, hareketler, kincilik, kindarlık, dırdır etme gibi olumsuz etkileri vardır. E, zaten kare açının etkisiyle de iletişimsel gerginlikler, restleşmeler, fikir ayrılıkları, ani baskıcı tutumlar, manipülatif tutumlarla karşı karşıya kalma durumları yaşanabileceği için bunun etkilerini biraz daha arttıracaktır. O yüzden bu tür etkilere maruz kalmamak ve sıkıntı yaşamamak adına çok dikkatli olmalısınız. Diğer yandan ikinci eviniz dışında beşinci eviniz alanlarını da etkileyebilir. Yani aşk, sevgi, flört, duygusal ilişkilerinizde bu tür tutumlar yaşayabilirsiniz. Yani sevgilinizle gergin, ani, beklenmedik, baskıcı tutumlar, fikir ayrılıkları ya da restleşmeler yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili varsa çocuklarla ilgili gündemlerde bunu yaşayabilirsiniz ya da çocuklarınızla bir, birlikte karşılıklı bunu yaşayabilirsiniz. Fikir ayrılıklarına düşebilirsiniz ya da hobileriniz, keyif aldığınız durumlar ya da e, finansal yatırımlarla ilgili, spekülatif yatırımlarınız ile ilgili konularda da bunu yaşayabilirsiniz. Beşinci ev alanlarınızı da etkileyebilir. E, bu tür konulardan zarar görmemek adına bu hafta e, bu tür etkilerden biraz uzak kalmaya çalışmalısınız. Sağlık konularında ise daha çok baş bölgesi bu hafta gözler, dişler, kaslar, tendonlar, sinirler hassasiyeti artmış olabilir. Bu konularda dikkatli olmalısınız. Ayrıca önümüzdeki ay yani Mart ayında neler yaşarım diye de düşünüyorsanız Mart aylık çektiğim, yayınladığım videolardan burcunuza özel videoyu da dinleyebilirsiniz. Böylelikle kendinize doğru bir yol haritası oluşturabilirsiniz Mart ayı için.
Diğer yandan yaşadığınız zorlukların nedenini, kadersel etkilerini ve neler yapılarak çözülebileceğini, yani doğru yol haritasıyla yıldız haritanıza, doğum haritanıza baktırarak kendinize ve hayatınıza en büyük yatırımı yaparak bunları öğrenerek kendinize bir yol belirlemek isterseniz, bununla ilgili bir doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz bana iletişim numaralarından veya Instagram adresim olan astrolog nokta hikmet'ten D M'den bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Evet sevgili dostlarım, mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hafta diliyorum sizler için. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.